Kuveytli yazar Aziz Duwaihi bin Rumaih, Kemal Atatürk'ü hedef aldı. Art arda hakaret Kuveytli yazara tepki yağdı. Trabzon'da bir vatandaş Kuveytlilerin polise kavga ettiğini zannederek Kuveytli turiste yumruklar atmaya başladı. Görüntüler sosyal medyanın gündemine otururken Arap sosyal medya ağları Türkiye'ye gitmeme çağrıları ile doldu. Bu olayın ardından Kuveytli yazar bin Rumaih, Türkiye'yi ve Atatürk'ü sosyal medya hesabından hedef alan açıklamalarda bulundu. Kuveytli yazar Türk vatandaşlığının çok ucuz bir yatırım olduğunu, bir gün bir Arap'ın Türkiye Cumhurbaşkanı olmasını ve Atatürk'ün heykellerini yıkmasını diledi. Bir başka paylaşımında da Türk tarihi hakkında skandal ifadeler kullandı. Paylaşımlarında Türkler için çok defa barbar ifadesinin kullanan Bin Rumaih bir başka paylaşımında da vahşi ifadesini kullandı. C H P Genel Başkanlığı için adaylığını açıklayan Özgür Özel ve Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, söz konusu hakaretlere sert tepki gösterdi. Özel, Kuveytli bin Rumaih'in partimizin ve ülkemizin kurucu lideri Atatürk'e yönelik itham ve hakaretlerini şiddetle kınıyorum. Her sosyal medya paylaşımı sonrası harekete geçen Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sessizliğini manidar buluyorum derken Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ise şöyle dedi. Gülen'i ve Zafer Partisi'ni Birleşmiş Milletler'e şikayet edeceğini söyleyen, Araplara Türkiye'deki paralarını geri çekmeleri tavsiyesinde bulunan bu şerefsiz Kuveytli, ahlaksız Atatürk'e ve Atatürk'ü seven herkese hakaret ediyor. Zafer Partisi Türkiye'ye gelen turistlere, okumak için gelen öğrencilere karşı olmadı. Ama Atatürk'e ve Türk milletine küfreden bu Kuveytli alçağı ülkemizde istemiyoruz. Özdağ, paylaşımını Adalet Bakanlığı'nı da etiketledi. Atatürk'e yönelik sarf edilen çirkin ifadelere ilişkin Muharrem İnce'nin genel başkanı olduğu Memleket Partisi'nden de açıklama geldi. Partiden yapılan açıklamada Türk milletine ve Kemal Atatürk'e hakaret ve aşağılayıcı ifadelerde bulunan çöl faresi Abdülaziz bin Rumaih'in Türkiye Cumhuriyeti'ne girmesi yasaklanmalı, Türkiye'deki tüm mal varlıklarına devlet tarafından derhal el konulmalıdır ifadelerine yer verildi.